Tam buradaki grafik okuma kısımlarında olabildiğince yavaş anlatmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla birbirine giriyor. Yani verilen grafikte f orijinal olabilir, bizden farklı ötelenmiş halini istiyor olabilir ya da verdiği fonksiyonda ötelenmiş halidir, orijinalini istiyordur. İki türlü, yani her birinde ayrı işlem yapmamız gerekiyor. Fakat bunu ben birazcık daha mantığa oturtarak gitmeye çalışacağım. O yüzden önce bir bakalım. Ne olursa olsun grafik verilmişse neyin grafiğinin verildiğine bakmaya çalışıyorum. Hemen bakıyorum neyi vermiş? Orijinali. Tamam. Yani orijinal ne demek? Al yerine aslında yolla demek x'leri. Sıkıntı yok. Peki o ne istemiş? X artı 1 istemiş. Bakın bu kısım konunun sonunda çizeceğim öteleme grafikleri. Yani fonksiyonda ötelemeye ait. Ama burada bir göstermek istiyorum ki mantığını kavrayın. Burada sadece bir bunu ezber olarak kalmayacak. Merak etmeyin, videoların sonunda anlayacaksınız ama şu an bir görün sadece. Eğer şu parantezin içinde işlem yapıyorsam bu x ekseninde oyna demek. Yani şuradaki artı 1 var ya, x ekseninde bir birim ötele. Ama nereye? Sağ mı? Sola mı? Tam burada bir sıkıntı oluşuyor. Artı 1 ise eksi tarafa. Yani sayı doğrusu düşünün. Şurası sol taraf eksi taraftır. Sağ taraf artı taraftır. Yani biz tersini alacağız. Eğer başında eksi varsa, yani pardon artı varsa eksi tarafı, yani solu öteleyeceğiz. Eğer diyelim ki içinde eksi olsun. Başında eksiği gördüm mü? Evet. O zaman tam zıttı olan sağ tarafı öteleyeceğiz. Bu çok önemli. Bunu çizim kısmında niye olduğunu ispatlayacağız. Şu an sadece bunu bilin. Ne renk alayım? Siyah alayım. Birazcık da büyütelim. Büyütemedim, evet. Yani diyor ki artık sen x gördüğün yere orijinalde parantez içinde ne var? Şöyle bir alayım. Noktayı da koyayım. X var. O ne olsun istiyor? İki türlü de göstermek istiyorum. X artı 1. Demek ki ben orijinalde x gördüğüm her yere x artı 1 yazmak zorundayım. Ama elimde denklem yok. Olsaydı bunu kullanırdım. Denklem olmadığından dolayı grafikte hemen şey diyorum. Öteliyorum. Nereye? Artı 1'i gördüğüm için sol tarafa. Ötelemek demek grafiğin şekline asla dokunma demek. Yani ben burada dokunmadan şöyle bir göstereyim. Bu da bir birim kayarsa böyle olur. Bu bir kayarsa nereye gelir? Sıfıra gelir. Direkt olarak şu şekilde iniyor. Burayı 1 ötelersem eksi 2, eksi 3 olur. 1'i 1 ötelersem 0 olur. Artık bu nereye gider bilmiyorum ama bu değişmiyor. Hatta şöyle bir daha net görünsün diye üstünden de geçelim. Bakın bu sadece orijinali verilmiş ve sizden farklı bir şey istiyorsa geçerli. Normalde bunu şey diye veriyorlar. Orijinal verilmiş bu var. İşte içine eşitle. Bir başka soruda geliyoruz. İçine eşitlemeden direkt yerine atıyoruz. Bunlar karışıyor. O yüzden bir bakın. Eğer grafikte orijinal fonksiyon varsa işlem yapmak zorundasınız. Eğer orijinali vermemişse zaten rahat. Sayıyı yaz geçersin. Yani önemli olan orijinal mi değil mi? Şimdi bundan sonra benden ne istediğine bakabilirim. Köklerini istiyor. Kökler her zaman x eksenini kestiği yerlerdir. X eksenini kestiği yerler.
Ama kimin? Orijinalin değil, x artı 1'in. Yani benim siyahla yazdığımı. Hemen alalım. X ekseni nerede kesmiş? Eksi 3'te. X ekseni nerede kesmiş? 0'da. Bakın o zaman burada da şunu söylemem gerekiyor. Normalde şuraya sanki şu kısımda. Sanki şey varmış gibi, denklem varmış gibi düşünelim. Benim orijinalde ne vardı? Eksi 2 vardı değil mi? X yerine eksi 2 vardı. Aynısını şuraya geçiriyorum şu şekilde. Orijinalimde eksi 2 vardı. 10 olsun istemiş, x artı 1. Bu durumda benim x'im ne olur? Eksi 3. Keza aynı şekilde orijinalde ne vardı? 1 vardı. Şuraya alalım. 1 eşittir 10 olsun istemiş, x artı 1. Bakın altını işaretlememin sebebi bu. Burada istediği x'ler farklı şeyler. Bu sadece bir simge. Ne verirsem x'e 1 olur. Buradan da ne çıktı? 0. Aynı şeyleri buldum mu? Buldum. Bunlar karışır mı? Karışır. Nasıl karıştırmazsınız? Orijinali tutar sonra işlem yaparak. Tam olarak şu soruda niye karışır dediğimi anlayacaksınız. Bakın. Neyin grafiğini vermiş? Orijinal olmayan bir şeyin vermiş. Eğer elimde orijinal bir fonksiyon yoksa hiçbir şey yapamam. Orijinal olursa öteler başka hareketlere giderdim. Ama orijinal yoksa hiçbir şey yapamam. Alıp yerine atmak zorundayım. Bakın altını çiziyorum. Orijinal varsa oyna. Eğer elinde orijinal yoksa direkt yerine at. Çünkü hakkın yok oynamaya. Neyle oynadığını bilmiyorsun ki. Alalım. Bu tarz sorularda da hani madem hepsini yerine atmak zor geliyor ya, benden istediklerini bulmayayım. Çünkü bu oynanmış bir şey. Ben buna ilgili yorum yapamam. Direkt olarak gördüğüm her şeyi yazayım. Ne yazayım gördüğüm her şeyi? X eksenindekileri yazın. Çünkü parantez için x eksenindekilerle konuş demek. X ekseni içerisinde ne var? Eksi 5. Yani ne diyor? X gördüğün yere 5 yaz. Bakın orijinal olsaydı aynı şeyi yapmayacaktım. Oynama hakkım yok diye yerine atıyorum. Çok çok önemli. Kafanız deli gibi karışacak biliyorum. Ben bile hala karıştırıyorum bazen. Orijinal değil, yerine atacağım. Atalım. Hatta şurada atalım. F 1 eksi 4x. X yerine eksi 5 atalım. Nereye götürür beni? F 21'e. Güzel. Peki 5 atarsam şurada. Beni nereye götürüyor grafikte? Hani dokunamıyorum ya, mecburum. Nereye götürüyor? Bu nokta x ekseni üzerinde olduğu için eksi 5'e 0, yani 0'a götürüyor. Bakın çıktı. 0. Yine x ekseninde ne gördüm? Eksi 2. O zaman x yerine orijinal olmadığı için her seferinde söyleyeceğim. Sadece sayıyı atabilirim. Orijinal olsaydı az önceki soru gibi değiştirebilirdim. Yani benden istediği şeyi bulmaya çalışırdım. Ama orijinal değil. Benden istediği şeyi bulamam. Yerine yazmaktan başka çarem yok. Ne yazıyorum? Eksi 2. Eksi 2 yazarsam ne olur? 9. Soruyorum. Eksi 2 beni nereye götürüyor? Tık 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 tık. Bakın 9 nereye götürüyor diye aramayın. Çünkü dokunma hakkınız yok. Orijinal değil. Nereye götürmüş? 3'e. Çıktı. 3.
Sonra sırada ne var? Hep unuttuğunuz bir arkadaş var gençler. Sıfır noktası. Kesinlikle hep unutulur. Bunu unutmayın. Gördüğünüz gibi direkt sıfırı çekin, sonra baştan başlayın. Daha rahat olur. Sıfır yazarsam beni nereye götürür? 1'e götürür. Götürür derken f'te ne olur? 1 olur. Peki 0 beni nereye götürüyor? Tam grafikle kesiştiği yere bakıyorum. 1. O da ne istemiş? F1'i. En son ne kaldı x'te? 1. X yerine 1 yazarsam ne olur? Eksi 3 olur. Soruyorum. Eksi 3 beni nereye götürür değil. Dokunamıyorum. Yine söylüyorum. Yazdığım x arkadaşım yani 1 beni nereye götürür? Yine x ekseninde olduğu için y'si 0'dır. Yani bu da 0'a götürür. Bunlar karmaşık mı? Gerçekten karmaşık. Bakayım başka yoksa tekrar edelim. Evet, yok. Tekrar edelim. Şuraya da not olarak yazalım isterseniz tekrar. Bunu da bu şekilde geçirin. Eğer grafikte, bu çok önemli. Kocaman yazayım. Grafik orijinalini vermişse, orijinal varsa istediğini sen bul. Yani oyna. Parantez içine eşitle. İstediğini sen bul. Parantez içine eşitle. Parantezi eşitle. Yani orijinal verilmişse ben her yere giderim. Ama orijinali yoksa, yani içindeki x değilse, orijinal değilse dokunma hakkım yok. Hiçbir şey yapamam. Direkt olarak sayıları yerine yaz. Kimi? X eksenini yerine yaz. Bunu da böyle not olarak geçirirseniz daha rahat edersiniz. Evet, karmaşık olacak ama son kısımda grafikleri çizerken daha rahat oturacak. Tam burada bırakalım. Kafalar hazır patlamışken fonksiyonların tersinde görüşmek üzere.